Isaac Newton kimdir? Isaac Newton, yirmi beş Aralık bin altı yüz kırk iki tarihinde İngiltere'nin Grantham şehri yakınlarındaki Woolsthorpe'da erken doğumla dünyaya gelmiştir ve çok zayıf doğması nedeniyle yaşamayacağı bile düşünülmüştür. Çiftçi olan babasını doğumundan üç ay önce kaybetmiş olan Newton, annesi ikinci kez evlilik yaptığı için anneannesiyle birlikte yaşamıştır. Bu durum onda travmatik etkiler bırakmıştır. on iki yaşında Grantham'daki King's School'da eğitim hayatına başlamış olan Newton, annesinin baskısıyla okulu bırakmış ve aile işlerine yönelmek zorunda kalmıştır. Annesi, Newton'un daima çiftçilik yapmasını istemiş ancak bu meslek ona hiçbir zaman çekici gelmemiştir. Annesi onun çiftçilikle ilgilendiğini zannederken o gökyüzünü ve yıldızları incelemiş, gözlemler yapmış, kitaplar okumuş ve notlar almıştır. Grantham'daki eski okul müdürünün de çabalarıyla Newton'un okula dönmesi konusunda annesinin ikna edilmesinin ardından Newton, oradaki eğitimini tamamlayıp bin altı yüz altmış bir tarihinden itibaren Cambridge Trinity Koleji'nde eğitimine devam etmiştir. Üstelik burada Isaac Barrow isminde önemli bir matematik profesöründen dersler alan Newton, yeteneğinin Barrow tarafından fark edilmesinin ardından öğretim üyesi olma ve daha yirmi altı yaşındayken Lucasian matematik kürsüsüne seçilme fırsatını yakalamıştır. Öyle ki Henry Lucas tarafından kurulan matematik kürsüsünün başına geçen ilk isim olan Barrow, kürsüsünü Newton'a bırakmak için görevinden istifa etmiştir. bin altı yüz altmış beş tarihindeki iki yıl süren ve Avrupa'nın önemli bir kısmını etkileyen büyük veba salgını ise Newton için adeta bir dönüm noktası olmuştur. Üniversite veba salgınından dolayı kapanmış, Newton Cambridge'den uzakta yaşamak durumunda kalmış ve annesinin Woolsthorpe'daki çiftliğine çekilmiştir. Bugün mihenk taşı olan buluşlarının pek çoğu bu zamanda gerçekleşmiştir. Newton burada zamanının büyük bir kısmını gözlem ve deney yaparak geçirerek evrensel çekim yasasını keşfetmiş, ışığın doğasını ilk kez doğru şekilde açıklamış ve evrensel mekaniğin ilkelerini geliştirmiştir. Üniversitenin tekrar açıldığı bin altı yüz altmış yedi yılında Cambridge'e geri dönen Newton, iki yılın ardından matematik profesörü olmuştur. otuz yılını Cambridge'de geçiren Newton, bu süreçte ilk olarak mekanik ve kozmolojinin sorunlarını tartıştığı en önemli eseri Philosophiae Naturalis Principia Mathematica'yı bin altı yüz seksen yedi tarihinde yayımlamıştır. bin yedi yüz dört yılına gelindiğinde Newton, beyaz görünen gün ışığının aslında çok sayıda rengin karışımından meydana geldiğini ortaya koyan buluşunun yer aldığı Optics adlı eserini yayımlamıştır. Bu eserde onun ikinci önemli yapıtı olarak kabul edilmiş ve her ikisi de bilimin gelişimini doğrudan etkilemiştir. Newton kanunu ile bilimin çalışma disiplinini ve dolayısıyla dünyayı değiştiren bilim insanı, hayatının son dönemlerinde simya ve teoloji konularıyla da ilgilenmiştir.
Newton, belki de başka hiçbir bilim insanının yaşarken sahip olamadığı bir ünle bin yedi yüz yirmi yedi yılında yaşama gözlerini yummuştur. Isaac Newton'un onu tarihin en büyük bilim insanı yapan keşifleri bilim kurgu edebiyatının en büyük ustalarından biri olarak kabul edilen yazar Isaac Asimov bir kitabında Newton'dan tarihin en büyük bilim insanı olarak bahsetmiştir. Newton denildiğinde ilk akla gelen buluşu olan kütle çekim yasası, bilim tarihinde bir devrim olarak kabul edilmiştir. Çiftlik evinde yaşadığı dönemde zamanının büyük kısmını gözlem ve deneye ayıran Newton, dalından yere düşen elmanın bu düşüşünü gözlemlemesinin ardından onu evrensel kütle çekim yasasına ulaştıran düşünceler bütününde ilk adımı atmıştır. Efsaneler, Newton'un başına bir elmanın düşmesiyle anının yaşandığını ve bu keşif için ilk adımın atıldığını tasvir etse de bununla ilgili kesin bir kanıt bulunamamıştır. Kendisinden önce her ne kadar Johannes Kepler salt matematiksel anlamda gezegenlerin eliptik hareketlerini açıklamış olsa da ondan gezegenlerin yörüngede kalma sebeplerine dair bir açıklama gelmemiştir. Bu fikirden yola çıkan Newton, güneş ve gezegenler arasında bir çekim kuvveti olması gerektiğine odaklanmıştır. Böylece kütle çekimin matematiksel ifadesini vermiştir. Kütle çekimini ilk defa bin altı yüz altmış beş yılında düşünen Newton, Principia kitabını bin altı yüz seksen yedi yılında yayımlamıştır. Newton bu buluşlarında Galileo Galilei ve Kepler'den etkilenmiş ve onların yanıtsız kalan sorularına cevap bulmuştur. Philosophiae Naturalis Principia Mathematica. Çiftlik evinin bir odasını karanlık odaya dönüştüren Newton, güneş ışığı üzerinde yaptığı deneylerle ilk defa ışığın doğasını doğru şekilde açıklamayı başarmıştır. Beyaz ışığın aslında ne olduğunu açıklayan Newton, tarihte ilk defa gökkuşağını da bilimsel bir açıklamaya kavuşturmuştur. Beyaz ışığı mercek ve prizmalar kullanarak tayfına ayıran bilim insanı, bu ışığın farklı renklerden oluştuğu bulgusunu da ortaya koymuştur. Bilim dünyasının ilgisini üzerine çekmesini sağlayan bir diğer buluşu ise aynalı teleskoptur. Newton, mercekli teleskopların kusurlar yarattığını fark edip yansıtmalı yani aynalı teleskop geliştirmiştir. Newton'un mekanik kanunları ve kurduğu klasik mekanik de nihai fizik kuramı haline gelmiştir ve günümüzde de mühendislikte kullanılan temel kuram olmuştur. Newton'un çalışmalarını çok daha özel kılan şey, bilimin tek tek olgularının anlaşılması yerine kuramsallaşmasına sağladığı katkılar olmuştur. Newton, ilk bakışta aralarında açık bir ilişki bulunmayan elmanın yere düşmesi ve ayın yer etrafında dönmesi gibi olguları bir kavram çerçevesinde toplayıp açıklamıştır. Tüm bunlar Newton'un çalışma prensibini ortaya koymuştur. Newton hareket yasaları, ünlü bilim insanının bilime en büyük katkısı mekanik alanında olmuştur. Kepler yasaları ile merkezkaç kuvveti yasasını beraber ele alarak kütle çekim yasasını ortaya koyan Newton'un hareket yasaları, Bir cismin üzerine etki eden kuvvetlerle cismin yaptığı hareket arasındaki ilişkileri açıklamıştır. Newton hareket yasaları, eylemsizlik ilkesi, etki ile tepkinin eşitliği ve kuvvetin kütle ile ivmenin çarpımına eşitliğini açıklayan üç yasadan oluşmuştur. Üstelik bu yasalar, fiziğin yanı sıra evrenin de bir düzende ve deterministik olduğu sonucuna varılması ile felsefeye de etki etmiştir. Newton hareket yasaları temelde şu şekilde açıklanmıştır. Tüm cisimler bir kuvvet etkisi tarafından durumunu değiştirmeye zorlanmadıkça düzgün doğrusal hareketini veya durağanlığını korur. Bir cismin momentumundaki değişim cisim üzerine uygulanan itme ile orantılıdır ve itmenin uygulandığı düz doğru boyunca meydana gelir. Her kuvvete karşılık her zaman eşit ve ters bir tepki kuvveti vardır veya iki cismin birbirine uyguladığı kuvvetler her zaman eşit ve zıt yönelimlidirler. Isaac Newton'un astronomi, fizik ve biyoloji gibi alanlardaki çalışmalarıyla on yedinci yüzyıl İngiltere'sinin Rönesans adamı olarak bilinen bilim insanı Robert Hooke'a yazdığı mektubunda kullandığı bir ifade bazıları için hayat mottosu olmuştur. Newton, Hooke'a yazdığı o mektubunda "Diğerlerinden daha uzakları görüyorsam bu devlerin omzunda yükselmem sayesindedir" sözlerine yer vermiştir. Yıllar boyunca pek çokları için ilham kaynağı olan bu söz, Google Akademik Türkçe arama motorunun ana sayfasında da kısaltılmış haliyle devlerin omzunda yüksel şeklinde kendine yer bulmuştur. Sofik civası yapımı, el yazması kopyası. Simya ilmine göre dokunduğu herhangi bir metali altına dönüştüreceğine inanılan felsefe taşı da Newton'un ilgi alanları arasında yer almıştır. Kurşunu altına çevirmek için yıllar boyunca çalışmalar yapmış olan Newton'un yeniden keşfedilen bir el yazmasındaki bilgileri kullanmış olabileceği düşünülmüştür. Newton'un el yazmasında bazı gizemli malzemelerin belirli oranlarda bir araya getirilmesiyle bir metalin altına dönüştürülebileceği belirtilmiştir. İçinde bir tarif olduğu belirtilen bu el yazmasında felsefe taşının ana malzemesi olarak kabul edilen Sofik civasının yapımının şifreli olarak anlatıldığı düşünülmüştür. Ancak Newton'un bu malzemeyi yapabildiğine dair kesin bir bilgi bulunamamıştır. Peki ya sizce dünyaya geldiğinde yaşamasına neredeyse mucize gözüyle bakılan ve yıllar sonra buluşlarıyla bilime ışık tutan Newton hiç doğmasaydı, bugün yaşadığımız dünya nasıl olurdu? Görüşlerinizi bizimle yorumlar alanında paylaşabilirsiniz. Newton hakkında söyleyeceklerimiz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayınız.